Hakem işaretini verdi. Fatih Karagümrük Tokat Belediye Plevne Spor maçına ev sahibi takımın vuruşuyla başlandı. Anıl, Emir, Lamkel, Muhammed, Lamkel dokundu topa şimdi. Ömer Gümüş de geliyor Fatih Karagümrük. Ömer Gümüş'ün pası. Pauletti. Pas derinlemesine Ömer, gol pozisyonu. İyi vuramıyor. Ömer Gümüş de gole yaklaşıyor Fatih Karagümrük. Muhammed tekrar en solda Lamkel'e doğru. Lamkel göğsüyle çok güzel indirdi. Şimdi bıraktı pasını Ömer'e. Ömer ortası kale sahası içi, dokunamadı topa Baran. Sol tarafa pas. Orada da Talha pas arası yaptı. Dönen top tekrar Tokat Belediye Plevne Sporlu oyuncularda. Kadircan Gündoğdu. Kadircan, Muratcan içeride, ona doğru orta. Savunma karşılıyor Yiğit de kısa kaldı. Tehlike var yine. Yiğit'in müdahalesi bu arada penaltı bekledi. Tokat Belediye Plevne Sporlu oyuncular, oyun devam ediyor. Şimdi özür dileyerek düzeltiyorum. Şimdi riskli hareketler o bölgede. Gol pozisyonu. Sert vuruş kaleci. Şimdi ikinci pozisyon, savunma girdi araya ve kaleci Furkan'da kaldı. İnanılmaz pozisyonlar kaçtı. Muratcan Bölükbaşı gole çok yaklaştı. İşte Özgür'ün pası, Muratcan, kaleci Furkan ayağıyla çıkardı. Ardından bu vuruşta da savunma topun kaleye ulaşması izin vermedi. En sola doğru orada Emir hareketli. Offside yok. Emir içeride, Baran yerden orta. Baran yerde kaldı. Gözler hakemde, penaltı bekliyor Fatih Karagümrüklüler. Oyun devam ediyor.
Ve biz o pozisyonu izlerken Muratcan Bölükbaşı'na yapılan hareket fauldü. Savunma arkasına iyi pas şimdi. Gol pozisyonu, top kaleye doğru gidiyor ama hayır diyor hakem öncelikle. Elle oynamayı tespit etti Reşat Onur Coşkun Ses. Fatih Karagümrük Tokat Belediye Plevne Spor mücadelesinde otuz dakika golsüz eşitlikle geride kaldı. İki takımın da gole yaklaştığı anlar olduğunu hatırlatmak gerekiyor. Lamkel oynanında tuttu. Topuk pası çok güzel. Lamkel içeri giriyor. Orta, Baran bıraktı. Gol pozisyonu, çok kötü bir vuruş orada. Müthiş bir fırsat, Ahmet Sivri sol ayakta çok kötü vuruyor. Şu ana kadarki en net gol pozisyonu. Flavio'dan çok estetik bir pas. Lamkel önü boş. Ortaya döndü. Baran akıllıca bıraktı Ahmet Sivri. Belki de pozisyonu fazla hafife aldı. Ahmet. Güzel döndü Ahmet. Ahmet kendi gidiyor. Şimdi bıraktı Ömer. Üç oyuncu içeride. Ceza alanına girerken yerde kaldı. Fatih Karagümrük'te oyuncu faul diyor hakem. Az önceki pozisyona benzer bir pozisyon. Yine Talha yerde kaldı. Hemen hemen aynı bölgeden bir kez daha serbest vuruş kullanacak Fatih Karagümrük. Talha Ülvan. İçeride mi dışarıda mı tartışmalarının da yapılabileceği bir pozisyon. Reşat Onur Coşkun Ses faulün ceza sahasının hemen dışında olduğunu işaret etti. Az önce biraz daha dar bir açıdan isabetli vuramamış Demir Tintiş işte. Talha'nın yerde kaldığı an, eğer bir müdahale varsa o müdahale dışarıda, bunu söylemek gerekiyor. Yine Emir'i göreceğiz topun başında. Lamkel orada, Muhammed Mert şimdi topun başından ayrılıyor. İşaret geldi. Emir. Emir vurdu, direkten döndü. Emir Tintiş bu kez kaleyi bulmayı başarıyor ama top üst direkten dönüyor. Gole çok yaklaşıyor Fatih Karagümrük bir kez daha. Çok klas bir serbest vuruş Emir Tintiş'ten. Yiğit. Pres var. Top kaybı şimdi Eren Özdemir. Eren gidiyor. Kadircan.
Sıyrılmayı başardı rakibinden. Özgür uzak tarafta. Yerden orta. Boş pozisyon. Özgür dışarı vuruyor. Özgür Çek dışarı vuruyor. Bu kez de Tokat Belediye Plevnespor nasıl kaçar diyebileceğimiz pozisyondan yararlanamıyor. Kadircan Gündoğdu çevirdi. Boşta kalan top. Özgür Çek sol ayağıyla dışarı vurdu. Ömer savunma arkasına doğru pas. Kaleci orada bir an dengesini kaybetti Ebu Bekir ama topu kontrol etmeyi başarıyor. Orada Flavio Pauletti hareketlenmişti savunmanın arkasına, işte böyle sekti top, Ebu Bekir bir an bir zamanlama hatası yaptığını fark etti. Tekrar geri dönmeye çalışırken dengesini kaybetti. Sol omzuna doğru sert bir darbe aldı Özgür ve ilk yarıda son düdük Reşat Onur Coşkun Ses'ten Fatih Karagümrük Tokat Belediye Plevnespor maçının ilk yarısından gol sesi çıkmıyor. Fatih Karagümrük sıfır, Tokat Belediye Plevnespor sıfır. İlk yarının skoru, iki takımın da gole yaklaştığı anlar vardı. Devamını getiremedi kırmızı siyahlı ekip. Lamkel indiriyor. Muhammed. Ahmet. Ahmet. Döndü geriye Anıl'a. Muhammed topuk pası denemesi. Şimdi sağ tarafa açıldı. Talha bir anda önünde kaldı top. Talha ceza alanına girdi. Talha, Talha ve gol. Talha Ülvan. Forvetlerin yapamadığını sağ bek Talha yapıyor. Fatih Karagümrük'te. altmış altıncı dakika Talha'nın attığı gol, Fatih Karagümrük bir sıfır öne geçiyor. Üç arkadaşı vardı içeride. Kendi pozisyonunu kendi yarattı Talha. Talha'nın attığı golle bir sıfır önde Fatih Karagümrük. Talha'nın Fatih Karagümrük formasıyla ikinci maçında ilk golü bu. Murat tekrar. Savunmanın müdahalesi Flavio. Baran. Karşı atak şansı Fatih Karagümrük için. Flavio. Tekrar Baran'a doğru. Baran karşı karşıya. Baran, Baran ve topuna müdahale. Baran Demiroğlu. Tehlikeli yüzleşmişti ama orada başarılıydı Furkan. Yaklaşık bir yıllardan sonra ilk kez forma giydiği maçta Flavio şimdi geçmedi. Bir kez daha Flavio. Flavio gol şansı. Flavio, kaleci Ebu Bekir. Burada Talha'nın da sarı kartı vardı.
Müdahalesi sert gibi göründü Talha'nın. Temas olsa ikinci sarı kartla çıkabilirdi. Şimdi bir ikinci gol şansı. Karşı karşıya pozisyon. Yatarak müdahale. Kaleci Ebu Bekir. Oyuna sonradan girmişti Arda. Önce savunma. Son anda vuruşunu yaptı Ebu Bekir. Orta geldi. Savunma vurdu kafayı. Şut şansı. Muhammed Mert vuruyor, Ebu Bekir yine. Ebu Bekir de geliyor. Muhsin yaptı ortasını arka direğe doğru. Herkes aşıyor. Top dışarı çıkıyor. Ve Reşat Onur Coşkun Ses son düdüğünü çalıyor. Fatih Karagümrük Tokat Belediye Plevnespor'u bir sıfır mağlup ederek Ziraat Türkiye Kupası'nda dördüncü tura yükseliyor.